Tarihe tanıklık eden Ağrı ili, unutulan hafızalardan silinen fotoğrafları ile nostaljik bir tur atarak geçmişi biraz hatırlayalım. Bu süreçte hem de sizlere Ağrı'nın tarihinden bahsedelim. Ağrı eski ismi Karaköse. Türkiye'nin Doğu Anadolu bölgesinde bulunan şehri ve Ağrı ilinin merkez ilçesi, ayrıca tarihte birden fazla isim değişikliği yaşamıştır. Karakilise, Ararat, Karaköse ve son olarak Ağrı Dağı'ndan esinlenerek Ağrı ismi verilmiştir. Bu şehrin rakımı ise 1632 metrekaredir. Ağrı Ovası'nın kuzeyinde kurulmuştur. Çok soğuk bir iklimi olup ormanlık alanı azdır. Halkın büyük çoğunluğu tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktadır. 15 Nisan işgalden Kurtuluş Günü olarak kutlanmaktadır. Osmanlı döneminde bu bölgedeki şehirleşme 1860 yılında 3 Kilise Piskoposu Hovhannes önderliğindeki Bitlisli Ermeni ticaret gruplarının Karakilise adını verilerek başlamıştır. Bir mülkte 10-15 dükkan kurularak başlatılan şehirleşme sonrası milli mücadelenin ardından kent adı Karaköse adıyla değiştirilmiştir. 1946 yılında ise adı Ağrı yapılmıştır. Orta Asya'dan gelen kavimlerin Anadolu'ya girişleri sırasında Ağrı bir geçiş oluşturmuş, dolayısıyla birçok medeniyete sahne olmuştur. Ancak bu medeniyetler Ağrı'yı bir giriş kapısı olarak gördüklerinden burada çok köklü bir uygarlık oluşmamıştır. Bölgede egemenlik kurdukları sanılan Hititlerin güçlerini yitirmek üzere M.Ö. 1340, M.Ö. 1200 tarihleri arasında Hurriler bölgeye yerleşmişlerdir. Hurriler krallık merkezi olan Urfa'dan uzak olan Ağrı'yı ellerinde tutamamışlardır. En köklü uygarlığı Urartular oluşturmuşlardır. Urartu'nun Van Gölü'ne kuzey ve kuzeydoğusundaki ülkeler üzerine Kral İspiuni döneminde seferler başlamıştır. Kral Menua döneminde bu akınlar daha da ağırlık kazanmıştır. Kuzey ve kuzeydoğuda giden yollar üzerine inşa edilen kaleler buraya yapılan seferlerin önceden planlandığını göstermektedir. Ağrı Dağı'nın yamaçlarında Karakoyunlu ve Taşburun köylerinin arasında ele geçen bir Urartu yazıtı Kral Menua'nın bu bölgedeki egemenliğinin kesin kanıtıdır. Milattan önce 712 yıllarında Kızılırmak boylarına kadar uzanan Kimmerler Ağrı'da geçici olarak dursa da hakimiyet kuramamışlardır. Medlerin yıkılması ile birlikte Persler, Büyük İskenderlerin Pers Kralı 3. Darius'un M.Ö. 331'de yenerek Anadolu'yu ele geçirdiği zamanda kadar yaklaşık 200 yıl kadar bölgede yaşamışlardır. Büyük İskender'in ölümü üzerine oluşan boşluktan faydalanan Ermeniler ve Gürcüler bölgeyi ele geçirmişlerdir. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolla desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.